Merhaba sevgili espor izleyicileri. Şampiyonluk Ligi takımlarını tek tek değerlendirdiğimiz, şanslarına baktığımız, son durumlarını incelediğimiz programımıza hoş geldiniz. Yanımızda kim var? Muhammed Işık, Gurt, Theokoles.
Theokoles.
Her zamanki gibi. Bugün kimden bahsedeceğiz? Bugün T B F'nin, T B F konuşuyoruz zaten, T B F öncesi. T B F'nin efsanesinden, en büyük efsanesi herhalde. Şu ana kadar başka T B F kazanan takım yok çünkü Dark Passage.
Yok.
Her sene kazanlar, bu sene kazanacaklar mı? Söyle.
Bayiliği aldılar üç senedir. Artık bayiliği devredecekler galiba. Bu sene bu sene vakti geldi artık.
Valla devretmeseler de zorla alacak başkaları galiba.
<laughs> Bayiliği komple alıyorlar, söküyorlar yerinden.
<laughs> Aynen aynen aynen.
Ki K M F'de düşüyordu. Az daha direkten dön döndü yani.
Tabii tabii yani biz finallerine alıştığımız Dark Passage bırak playoff'a girmeyi, küme düşmeme maçı oynadı ya.
Ki düşseydi aşağısı da Şampiyonlar Ligi gibi zaten.
Ben şimdi kış mevsimi tabii bizi çok şey... Arkası aşağısı da müthiş, sen de haklısın.
Aşağısı bayağı düşüyor.
Ben şeye çok şaşırdım. Yani Dark Passage öyle bir dağılmıştı ki. Abi Wicked abi bildiğimiz oyuncu. Yılların E U L C S oyuncusu ne olursa olsun. Hani iyi olur, kötü olur, formda olur, formsuz olur ama geldi. Dark Passage'da nasıl bir hava varsa lane kaybedip duruyordu ya. Sürekli on beş yirmi milyon geriye düşüyor. Yani insan bildiğini mi unutur? Ya da ne, nasıl bir psikolojiye girdiyse tamamen dağılmıştı Dark Passage yani.
Belki de Türkiye alışamadı. Türkiye koşulları vesaire.
E Wicked daha önce de geldi be abi. Sonuçta hani bir ikinci turu bu. Daha önce alışmamıştı. Şimdi mi alışacak? Artı ne kadar alışmamış olursan ol. Tamam kötü oynayabilirsin de her, her matchup'ta her şeyi eşleşmeyi kaybeder misin abi aynı koridorda?
Şanslı oldu diyelim o zaman.
Yani.
Ne diyelim?
Ve fe, yani bayağı feci bir sezondan sonra şimdi bir toparlanmaya çalışıyorlar. Bence çok doğru hamleler yaptılar bu arada. Şimdi bahsedeceğiz onlardan da. Ee, bu sezon ama T B F'de işleri çok kolay gözükmüyor.
Tepe bu sene çok zor onlar için.
Aynen.
Hatta belki vakti bile geçmiş olabilir. Bence onlar yine ee, aşağıya düşmemek için çabalayacaklar. Yine bence yine çabalayacaklar.
Vay.
Çünkü çok karışık.
Sen ilk altıya girmeyi bırak, o işleri çok zor diyorsun yani.
Karambol'de şansları var. Bence hani yine yükselme liginde oynama şansları var yani o finallerde.
Aman abi yükselme düşme şeyde.
Ki en çok merak ettiğim şey o yükselme ligi finalleri. Aşağı, aşağı taraftan H V A, Beşiktaş, Galatasaray oyun hizmetleri geliyor. Yukarı tarafta böyle Dark Passage, Pep, yani Çilekler vesaire var. Oynayacaklar ve oradan iki veya üç galibiyet çıkıyordu galiba. üç takım çıkıyordu.
Evet, üç takım çıkıyor. Şimdi e, tek tek koridorlara bakıyoruz bildiğiniz gibi. Önce gelelim Broken Blade'e, üst koridor.
Aynen.
Ne diyorsun? Galatasaray'la küme düştü.
Galatasaray'da payla... Ama orada parladı.
Parladı evet. Ama nasıl parladı? Taşıyıcılarla.
Elwind gibi kerler de çok iyi oynuyor. Ama tankları beceremiyor.
Valla Elvin için şey demiştik, hatırlayacaksın. Ee, yani taşıyıcılarla A, e, tanklarla B diye.
B.
Broken Blade'in durumu biraz daha dramatik. Taşıyıcılarla A, gerçekten taşıyıcılar da dünyanın en iyi oyuncularından biri.
A.
Tanklarla C falan. Ya resmen plat dört gibi oynuyor yani tanklarla.
C, D, E devam düşüyor.
Evet.
Belki sevmiyor tank oynamayı.
Ya hiç sevmediği gibi bilmiyordu abi. Şimdi herkes şey diyor, sen de zaman zaman konuşuyorsun. Tank oynamak kolay. E, tank oynamak evet kolay. Hele bazı tanklar gerçekten kolay. Fakat kolay olması onun iyi oynanabildiği anlamına gelmiyor.
Tabii ki de.
Hani en azından vasıta buluyorsun. Vasıta bile bulamıyor çoğu zaman, ilginçtir.
Ve tank oynamanın şöyle bir sorumluluğu var. Takımını gömmek zorundasın. Mesela Shen aldıysan takım arkadaşını gömmek zorundasın. Hani kötü oynarlarsa kaybedersin, iyi oynarlarsa destekleyip maçı kazandırabilirsin. Belki o yüzden sevmiyordur.
Zaten e, sezonun çok büyük bölümü, kış mevsiminin çok büyük bölümü e, tank tap, tank e, üst koridor metasıyla geçtiği için Broken Blade'de Galatasaray'la birlikte feci oldu. Ama şimdi Dark Passage'ın büyük bir şansı var.
İçeriye döndü.
Carry'e döndü, taşıyıcıya döndü üst koridor. Bu da bir anda Broken Blade'in değerini üçe katladı neredeyse.
Fioralar. Metalik, e, metalik e, oyuncu. Metasına göre iyi olan bir oyuncu.
Aynen. Metasına göre aynen. Gününe göre günü.
Aynen.
Ona, ona işte bir tane yedek bulacaksın abi. O da tankları iyi oynayabilecek. Bir sürekli değiştireceksin.
Aynen mantıklı.
Aynen. Ee, orman sen, orman orman olarak Cinkrof ediyorsun.
Ah, bir ahlayalım yine.
Evet.
<laughs> B.
Şöyle e, biz daha önce gelmeden o E U C S'te yani e, Avrupa Challenger sahnesinde oynamıştı. Potansiyel de gösteriyordu ama ben geldiği günden beri hani B'nin biraz iyimser olduğunu bile düşünüyorum. C bile diyebilirim. B buçuk diyeyim. Hadi B diyeyim hatırına yani. Çünkü bazı bazen e, özellikle son haftada biraz daha toparlandı ama e, onun yeteneğinde bir oyuncundan beklediğimiz performansın altındaydı şu ana kadar.
Bekleneni karşılamadı.
Aynen. Şöyle tabii sen de her zaman söylüyorsun yani yeni bir ülkeye gelmek, yeni bir takıma gelmek, adapte olmak biraz zordur. Gerçi eski Holy Phoenix'in eski takım arkadaşı. Ee, Challenger serisinden. Ama şu ana kadar Cinkrof çok çok özel bir oyuncu değil. Yani bir Zerze vesaire falan filan değil.
Tabii.
Ama e, gene de bundan daha yüksek performans bekleniyordu.
A K T değil.
Şu anda B'yi zor tutturuyor gibi geliyor bana. Yani kanaat eski eski yıl, günlerin hatırına kanaat notu Söz, sözlüden yani normalde yazılıda C verecektik de sözden B'ye çıktı gibi geliyor bana.
Sözlüğe yüz veriyorum. Öyle.
Yani, e, ve sonuçta sen ormandan bu baskıyı bulamazsan bu sefer taşıyıcı üst koridor oynayan oyuncunun işi de zorlaşıyor ama.
Tabii ki de agresif oynayamaz.
Yani agresif oyun, oynamak zor, istiyor mesela Fiora ile falan. Agresif oynuyorsun. Agresif oynarsan cezasını çekiyorsun. O yüzden Cinkroff'un rolü şeyi çok önemli bence.
Bekleneni karşılayamaz takım için koridorların hepsi pasif oynamak zorunda kalıyor. Karşı tarafa görüş vermiyor, gerekli baskını yapmıyor. Karşı baskını da yapmıyorsa takım işi çok zor.
Peki Immortalo için ne diyeceksin abi? En kritik sorulardan biri bu.
Immortal bizim ligimizde iyi parladı aslında. Son iki senede hani mid lane'de gerçekten ben de iyi oynayan bir oyunculardan biri dedi.
Tabii canım.
Naru'ya rakip oldu. Ama bu sene daha iddialı isimler geldiği için böyle gölgede kaldı gibi. Frozen geldi.
Peki sence A mı B mi?
Hmm. A'ydı. Yeni gelen insanlardan sonra <laughs> hani o middeki savaştan B olarak çıktı diyelim.
Ben de sana katılacağım. Bir tek şey var Immortal ile ilgili. Abi şimdi her oyuncunun tabii iyi şampiyonları, daha zayıf şampiyonları vardır ama Immortal'ın iyi Immortal kendine güvenip agresif oynadığı zaman, sınırlarını bilerek agresif oynadığı zaman çok etkili. Ama ben çoğu zaman onun hata yapmaktan çekindiği için hiç elini taşın altına koymadığını düşünüyorum. Yani mesela takım çok kötü yeniliyor, tamam mı? İşte iki on dört skor. Immortal'e bakıyorsun sıfır bir bir oynuyor mesela.
Risk almıyor o zaman. Gerek riski almıyor.
Aynen öyle ama şimdi ama şimdi bir yerde de almak zorundasın.
Risk alamazsan taşıyamazsın ki orta koridordan bahsediyoruz yani.
Aynen.
Riski en çok alması gereken rol.
Aynen. Son dönemde yani son iki üç haftada, daha doğrusu bu yaz mevsiminde Immortal'ın o kabuğu kırdığını düşünüyorum ben. Çok daha işte diğer koridora, ya, e, Talya alıp diğer koridorlara gitmiyordu eskiden. Şimdi Sin, Syndra'sıyla biliyorsunuz, Syndra'sı çok iyi.
Evet.
Syndra ile bile koridor değiştirdi. Diğer yerlere baskı yapmıyoruz. Immortal zaten iyi bir oyuncuydu ama bence bir seviye daha yukarı atlayıp en büyük sorunu olan o içine kapanık pasif oyunu aşıyor gibi geliyor.
Belki de onu aşmasındaki süreçte koç yardımcı olmuştur. Yani bu açığını görüp ona söyleyip geliştirmiştir belki de.
Evet. Ve yani Immortal'ın zaten çok yetenekli bir oyuncu olduğunu zaten biliyorduk. Bence bu zaafını aşabilirse, gerçekten yani kalıcı olarak aşmışsa, hani sadece koridorunu, sadece oyununu değil, haritayı düşünen ve tüm haritaya baskı yapan bir oyuncuya dönüşürse bence o zaman tekrar bu muhteşem yani Neyhunların, Frozen'ların olağanüstü orta koridorlarının liginde bence tekrar net bir şekilde A diyebiliriz.
Tabii ki de. A'ya gelebilir.
Bence tekrar o yani A'lığı tehdit altındaydı. Bence tekrar kendi oyununda geliştirerek A'da kalmayı hak ediyor ya.
Umarım eski günlere geri yeniden kavuşur diyelim.
Eski günlerin ötesinde oynayacak abi bence. Esas mesele o. Eski günlerin öte haritayı etki edecek. Esas kritik nokta o.
Onun için bence böyle güvenebileceği bir takıma ihtiyacı var. Belki hani takım arkadaşlarına çok güvenebilse belki gerekli riski alabilir ama kötü durumdayken risk alamıyor.
Abi şöyle, kötü çok haklısın. Çok doğru söylüyorsun ama abi bir yerde de e, zamanı gelince kötü durumda olsan bile elini taşın altına sokman gerekiyor.
E bakış açısı şöyle, takım zaten kötü durumda. Ben de risk alırsam e, ve başarısız olursam maçı doğru K D A değil de maçı doğrudan kaybederler.
K D A'nın bozulmasın. Yok yok.
Yani tek hamle o.
yok.
Maçı tutan belki kişi o ama o da hata yaparsa maçı doğrudan kaybederler.
Abi bir yerden sonra da tutamıyorsun ama abi.
İşte zamanla kaybediyorsun işte.
Düşecek, elinden düşmeden düşmeden kaldırıp atman lazım maçı yani.
İşte o, yani onda risk alman lazım. onda almıyor, on beşte almıyor, yirmide zaten kaybediyorsun.
Doğru, doğru. Ee, ama bence A'daki yerine tutunacak Immortal'ı değerli. Şimdi gelelim bu Naru konusunda, hatta uzun uzun konuşmuştuk. Bence iki, Türk League of Legends sahnesinin iki tane efsanesi varsa biri Holy Phoenix'tir, biri Naru'dur.
Efsane.
Şimdi bunları kabul edelim.
Anıl. Aynen.
Her zaman hani resmen heykeli dikilecek oyuncu, onu kabul edelim.
Aynen.
Ama şu anda sence A mı B mi C mi?
Şu an B artı.
Bence B. Direkt B.
B artı B. O da eski performansının arttığına mı diyelim?
Evet.
Yani yıllarca Türkiye'de A D carry rolünde oynamış. Hatta zaman zaman en iyilerinden biri olmuş zaman. Yani diğer A D carry'ler farklı. Yani Zeitnot'tan çok daha iyi olduğu zamanlar da vardı.
Tabii canım.
Hatta Challenger serisinde bir oynadı.
Aynen.
Ama şu anki durumu ve e, performansına göre B artı diyorum ben.
Ben direkt B diyorum. Çünkü Holy Phoenix'te görüyoruz. Artık öyle bir bıkkınlık ya da öyle bir alışkanlık, hani tecrübeli kazanmak, olgunlaşmak diyoruz ya.
Yani e, amiyane tabirle söyleyeceğim. Holy Phoenix'in biraz kaşarlanmak gibi olmuş. Yani lane'e bakıyor mesela. Lane'de bir baskı kuruluyor. E, matchup'ı da çok iyi biliyor zaten. Bu eşleşme nasıl olur, nasıl gider?
Aynen.
Bir iki minyon kaçır. Abi tamam kaybettik diyor. O direkt kafada kafada kazanıp kaybediyor. Ama abi üst düzey bir oyuncunun işler iyi gitmese bile sonuna kadar mücadele etmeyi bırakmaması, rakibin de her an hata yapabileceğini ya da kendisi öndeyken de işlerin değişebileceğini unutmadan, hani ben mesela şeyi duydum ya, röportajında konuşuyorsun mesela maç ne oldu, niye kaybettin sen? Ya daha ikinci iki milyon dalgasında üç tane minyon kaybetmiştik, orada gitti maç diyor. Ya şimdi abi üç milyon dalgasını kaybettikten sonra aynen yani daha ne yapıyorsun abi?
Daha dakika üç dört ya. Daha oyun yirmi beş otuz dakika.
Hani
Motivasyon düşüklüğü var. Hani isteksiz oynuyor herhalde.
şöyle o kadar uzun süredir oynuyorsun ki artık kafada her şeyi görmüşsün. Yani şimdi burada bir dezavantaj yakaladı, o bunu yapacak, o bunu yapacak deyip kafada kurgularsın ya. Biz sonuçta yorumcuyuz mesela, anlatıyoruz. İşte maçın başı böyle oldu, buradan buraya gider diye.
Aynen.
Holy Phoenix de biraz onu yaşıyor gibi. Onun bir tazelenmeye ihtiyacı var sanki.
Pozisyon tekrarına düşüyor işte. iki min ver diyor. Belki böyle pozisyon on kere gördüğü için artık on birincide yine aynı şeyler olacak deyip bırakıyor.
Tabii tabii tabii. Aynen, aynen öyle, aynen öyle. Kafasında yaşamış çünkü. Ama abi sporun, sporda böyle bir şey yok. Her an her şey olabilir yani.
Tabii ki de.
Artı işler kötü gidiyor olsa bile, hakikaten kaybedecek olsan bile senin sonuna kadar en iyini vermen gerekiyor.
Oynaman lazım. Elinden gelen en iyisini yapman lazım.
Aynen. Maalesef Holy Phoenix sonuçta kimse onun yeteneğine falan hiçbir şey diyemez çünkü çok özel bir oyuncu. Ama şu aşamada bu kafa yapısıyla, bu psikolojik durumla, bu e, ne derler form durumuyla B'den daha fazlasını veremiyorum ben şahsen.
Belki de ara vermesi gerekiyor. Yani o psikolojiden çıkmak için atıyorum böyle bir ay ara verse, bir ay hani bazen çok tilt oluyorsun, her şeyden nefret ediyorsun ya, o an ara vermek lazım.
Vermiyorum. Bence de. Çok doğru söyledin ya.
Bir yedek yediği kere alıp Anıl'ı yedeğe çekseler, bir ay ara verse belki döndüğünde her şey muhteşem olacak.
Çok doğru söyledin ha.
Kafasını boşaltması lazım bence.
Aynen aynen.
Çok dolmuş.
Aynen. Ben, e, destek her Hasni'ye gelirse ben Hasni'nin A olduğunu düşünüyorum ki geldiği zaman sezonunda çok iyi de girmişti. Ama o da biraz takımın havasından mıdır, Holy Phoenix'ten midir? Ki Holy Phoenix'in eski takım arkadaşı o da. Holy Phoenix'ten midir?
Suyundan.
Biraz düşüyor gibi ama ben Hasni'nin çok değerli oyuncu olduğunu düşünüyorum. Çünkü Giants'ta falan da çok iyi maçları vardır. Zaten yetenekli. Bence geldiğinden beri şu anda son iki haftada iyi oynamadı ama geldiğinde de iyiydi. Ben Hasni'nin hala A olduğunu düşünüyorum şahsen.
Hasın A'dır ama Anıl'ın bu tavrından dolayı belki kendini aşağı çekiyordu.
<laughs>
Hani sonuçta bot değil, alt koridor iki kişilik bir koridor.
Sezona iyi girmişti bu arada. İlk iki hafta çok iyi oynadı.
Yani koridor iki kişilik bir koridor.
Tabii.
Yanındaki oyuncu isteksizse onun da isteği kaçıyordu bir süre sonra. Çok istekliyse o da istekli oynar. Eli kere bağlıdır onun durumu.
Doğru. Hasni de biraz tabii tecrübeli oyuncu ama ben Hasni'nin e, ligimizin üst düzey yani en iyi, en elit e, desteklerinden biri olduğunu düşünüyorum. Ve e, ya Dark Passage'in bir silkinmeye ihtiyacı var abi. Holy Phoenix'in de öyle, Hasni'nin de öyle, Immortor'un da öyle. Syncroft'un değil. Syncroft zaten şey yoktu ama belki hani bir Syncroft değişikliği yapsalar ve bir silkinseler hala e, ben ciddi anlamda iddialı olabileceklerini düşünüyorum. Çünkü şey var, o cevher varsa ya şey gibi.
Yanardağ, magma var ama yanardağ sönmüş, üstü küllenmiş gibi.
Sıkılmışlar. Bir ara vermeye ihtiyaçları var yani ne bileyim.
Ha.
Belki e, bu sene idare edecekler. Ondan sonra bir ara geliyor ya. üç dört aylık. Belki seneye muhteşem dönecekler.
Hı hı.
Çünkü ara yarayacak belki onlara. Sıkılmışlar.
Bakalım ne olacağını göreceğiz. Peki her sonuçta T B F'yi kazanan son T B F de biliyorsun bayağı ilginç olmuştu. İki tane olağanüstü oyuncu buldular. Bir tanesi Zerze sezon boyunca, bir tanesi sezon gelen Caps yaş sınırından dolayı E U L C S'te oynamadıkları için oynamışlardı.
Xerxe zaten şu an Xerxe'nin ipini tutuyorlardı yaştan dolayı. Hani bir saldılar sonra darmadağın etti. Türkiye'de parladı.
Şimdi
L C S şu an tokatlıyor.
Unicorns of Love da E U L C S'i mahvediyor. Diğer tarafta e, E U L C S'in birincisi, birincisi, bir lig, grubun birincisi Unicorns of Love Ormancısı Zerze, diğer grubun birincisi Fnatic, orta koridoru Caps. O işte Zerze ve Caps de şampiyon olmuşlardı. Bu sene herhalde aynısını tekrar etmek kolay olmayacak.
Bu sene çok zor gözüküyor final. Yani ilk üç, ilk dört çok zor gibi.
Valla bana da çok çok zor geliyor. İlk defa e, hani bırakın Dark Passage'in kazanmayı, Dark Passage'in olmadığı bir T B F finali izleyeceğiz gibi geliyor. Ben ama hala onlarda ciddi bir potansiyel olduğunu, bu potansiyeli açığa çıkarırlarsa şansları olduğunu ama çok bu, bu şansın bile yani her şey iyi gitse bile bu şansın az olduğunu düşünüyorum.
Çok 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 az. Çünkü diğer takımlar çok hırslı ve çok iyi oynuyorlar.
Ki üstüne üstlük bu yani potansiyeli hayata geçirirlerse ki o potansiyeli hayata geçirip geçirmemeleri de apayrı bir tartışma konusu.
Umarım ligden de düşmezler. Böyle bir ihtimal de var ama.
Sen hala biraz kötü. Ben, ben ondan bir tık daha iyi olsun.
Yani ben her ihtimali düşünüyorum hani sonuçta.
Doğru doğru. Ben o kadar olduğunu düşünmüyorum.
Mesela ligden düşme, ligden düşmemelerinin sebebi gelen takımı yenebildiler.
Çünkü
Ama bu sene alttan gelen takımlar çok güçlü.
ama şey var ya, Galacticos'un, e, Pep Esports'un işte e, şeyin çileklerin falan altına düşmeyip bence hani altıncı sırada falan kalıp zaten direkt hani o maçları oynamadan çıkacaklar gibi geliyor bana. Bilmiyorum. Yani göreceğiz.
Göreceğiz.
Diğer takımları da düşme mücadelesi ve T B F'nin diğer adaylarını da bundan sonraki programlarımızda konuşmaya devam edeceğiz.